Deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback. Arriva zio Ramon su una mongolfiera blu, gridando lirili lari là. Che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback. Arriva zio Ramon su una mongolfiera blu, gridando lirili lari là.
O S F C ailesi, şu anda saat gece üç ve elimde tüm Lirili Larila'nın filmleri var ve bu filmleri izliyoruz.
Lirli lari là.
Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olmayı için videoda mutlaka sonuna kadar izleyin. Aksi takdirde Lirili Larila sizi ziyaret eder. Bir önceki videoda ben Boneko Ambalabu ile uğraşırken arkamda Lirili Larila gözükmüş ve siz bunu yorumlarda bana söylemişsiniz. Ben bunu asla fark etmedim ve ondan sonra ne mi oldu? Bir anda evin içerisinde farklı konumlarda Lirili Larila'nın filmlerini buldum çocuklar ve bu filmleri gecenin üçünde izlersek neler olacak? İlk olarak üç yaş ve üzeri için Lirili Larila'nın üzücü hikayesi. Bakın Lirili Larila ağlıyor çocuklar. Onun ne derdi var? Bunu bu animasyon filminde öğrenmiş olacağız ve sonrasında Lirili Larila evrimi yedi yaş, Lirili Larila seni avlıyor. Bu biraz ürkütücü film gibi bakın ama ne kadar da sevimli gözüküyor ama bir o kadar da ürkütücü bir görsel, bilmiyorum ama en sonda on altı yaş ve üzeri için Lirili Larila'nın ne kadar güçlü olacağını gördüğümüz Şimpanzini Bananini ile olan devasa V S'si var O S F C ailesi. Bu filmler için gerçekten çok heyecanlıyım. Eğer siz de hazırsanız artık filmleri izlemeye geçebiliriz. Patlamış mısır, cips ne varsa alın ve şimdi film zamanı. üç yaş ve üzeri için ilk filmimize başladık çocuklar.
Ah ne oluyor bana böyle? Kıpırdayamıyorum.
Türkçe dublajlı, çok konuşmamaya çalışacağım.
Kağıda sarılmış dürüm gibi oldu bacaklarım.
Ve Lirili Larila karşımızda.
Iy, çok çirkin oldum la. Kocaman fili maskaraya çevirdiniz ya. Niye ben ya?
Selamun aleyküm kanka, ne oluyor?
Aa, Tung Tung Sahur geldi.
Tung Sahur. Hepsi senin suçun değil mi?
Aa, Tung Tung Sahur'a saldırıyor.
Oğlum ben camiye gidiyordum, ne alaka ya? Selam da mı vermeyelim abi?
Ha, camiye gidiyordum diyor.
İstemiyorum tabii.
Aa, onu dövecek.
Lirila beni tanımadın mı oğlum?
Aa,
Kankanım işte.
Galiba haklısın.
Tung Tung Sahur eski halini gösterdi ve Lirili Larila'nın nasıl bu hale geldiğini izliyoruz.
Tamam, bana ne olduğunu anlatacağım işte. Ben de normal bir fildim. Arkadaşlarım ve Rose diye sevgilim vardı.
Çok üzücü bir hikaye, ağlayabiliriz.
Larry minik film nasılsın?
Aa, bu onun sevgilisi.
İyiyim de benim nerem minikmiş Rose. Ama tabii ben bahtsız bedevi olduğum için.
Rose, Rose nereye saklandın kız?
Evet, çölde ne iş var bu fillerin? Çölde fil olmaz ki.
Ay altıma yapıyordum la.
Saklambaç oynuyorlar.
Hadi burada da bulursan sana bir porsiyon kebap.
Şapşiksin ya. Larry neredesin?
Taşın arkasına saklandı.
Rose hadi gidiyoruz.
Saklambaç oynuyoruz biz babiş.
Burnun hep havada Rose. Daha çok yolumuz var hadi.
Aa, arkadaşının ailesi onu götürüyor.
Ne saklanmışım be?
Lili Lalila burada kaldı.
Buradayım kızım ya. Oğlum nereye gittiniz?
Hala oyun oynuyorlar zannediyor. Onu burada unuttular.
Siz de mi saklandınız abi?
Etrafta kaktüsler var biliyorsunuz.
Ne istiyorsunuz benden?
Lili Lalila kaktüs ve filin karışımı terlikli dev bir fil.
Bunlar hiç hayra alamet değil abi. Oğlum filin yendiğini nerede?
Aa!
Ya bunu buraya kim koydu?
Kaktüslerin içine düştü.
Şiş kebapa çevirdi kaktüsler beni.
<laughs> Kıçına da yapışmış kaktüs.
Oğlum evden abdest alıp çıkmıştım ama niye böyle oldu ki? Daha fazla devam edemeyeceğim vallahi, acayip susadım.
Hey moruk, galiba birazcık susamışsın.
Çok susamış ve çölde su yok.
Gel sana su ısmarlayayım.
Kak
Buz gibi su değil mi?
Yayla suyu getirmiştim ama azıcık uzakta.
Kaktüs onu kandırıyor sanırım.
Vallahi kaktüs kanka fena susadım ve yaralandım.
Izgarada seni yiyeceğiz Lirila.
Sinir bozucu kuşları boş ver de hadi kafeye gidelim kanka.
Ak babalar da onu bekliyor.
Ondan sonra da şey...
Kusura bakma kaktüs kardeş ama oraya kadar dayanamam. Ay galiba terlikle kaktüs budamam gerekecek şimdi.
Aa, terlik buldu. Ve Lili Lalila'nın o meşhur terlikleri.
Kanka lütfen biraz mantıklı düşün, az ötede yayla suyu var diyorum.
O kadar bekleyemem kaktüs kardeş.
Oo!
Oğlum ne nankör adam çıktın sen ya.
Niye vuruyor kaktüse?
Lirili bak, eğer beni yersen sen de diğerleri gibi canavar olursun.
Bunun riskini alacağım galiba.
Onu uyarmış kaktüs. Oo!
Çok üzgünüm dostum.
Suyunu, kaktüsün suyunu içebilmek için onu öldürdü.
Konuşan kaktüs mü olur abi? Ne oluyor ya bana?
Ve mutasyona uğruyor.
Acayip tuhaf hissediyorum nedense.
Lili Lalila işte bu şekilde oluşuyor.
Larry ne oluyor oğlum sana?
Rosa aşkım, çok erken buldun beni ya.
Aa, sevgilisi geldi.
Oğlum bu tip ne?
Ve ondan korktu.
Valla benim aşkım Larry.
İçimden bir ses beni fena kekliyorsun diyor ama.
O zaman sarıl bana bak anlayacaksın.
Tamam ya, şapşik sarılacağım tabii.
Aa, sarıldılar ama dikenleri battı.
Ay, ellerime diken battı, hep canavarsın sen ya.
Aa, ağlıyor sevgilisi.
Aşkım özür dilerim ama ben...
Seni hain şey, defol git buradan.
Aa,
Ne vuruyorsun oğlum?
Artık klanımızdan değilsin Larry.
diğer filler onu dışlıyor şu an.
Valla bilerek yapmadım ya, gerçekten diyorum.
Oğlum erkek adamın üstünde çiçek açar mı hiç?
Abi çok üzücü.
Ne kadar komiksin ya.
Onunla dalga geçiyorlar.
Fıstık ezmesisin sen.
Aa!
Niye yapıyorsunuz ya?
Çünkü poşet suratlının
Herkes ona kötü
Git de
tekisin.
davranıyor.
anneciğinin kucağında ağla bebek.
Böyle muşamba suratlılarla takılma.
Bu arada gece üçte başka hangi yaratıkların filmleri izlerim mutlaka yorumlara yazın çocuklar.
Rossi lütfen bırakma beni, seni çok seviyorum.
Ve bu videodaki en sevdiğiniz filmi de yorumlara bekliyorum.
Giden geri gelmeyecek değil mi?
Hepsini okuyacağım.
Ve işte böyle oldu Tung Sahur kardeş.
Oğlum fazla kafaya takıyorsun bak.
Nasıl bu hale geldiğini anlattı.
Senin kalbinin güzelliği yeter. Ben kankanım, tamam mı? En azından benim için poşet veya muşamba suratlı değilsin kanki.
Ve Tung Tung Sahur'la arkadaş oldular.
Valla doğru diyorsun, fena yakışıklıyım ben.
<laughs> Baya yakışıklısın Lilla.
Yaşadığı güç zehirlenmesine bakın şunun.
Aa!
Doğru diyorlar, tipsizim ben be.
Filler tekrar geldi ve yine dalga geçiyorlar.
Of ya Larry bu sensin.
Oğlum erkek adam kaçar mı? Git şunlarla yüzleş.
Nasıl yüzleşeyim Tung Sahur? Beni araya alıp fena döverler. Kaktüsüm ben.
Evet abi, ona hep kötü davranıyorlar.
Ama aşkım.
Hayır o çok tatlı bir kere.
Kafan çalışmıyor mu senin?
Aa! Ona tatlı diye dedi diye sevgilisini de
Fena gaza geldim la.
Onu sevmeyeceksin kızım.
zorbalıyorlar. Şuna bakın.
Sevgilimden uzak durun dedin size.
Aa!
Hepsine saldırıyor Lili Larila, şuna bakın.
Larry Kanki Dur!
Buna Osmanlı tokadı diyorum.
Oo, Osmanlı tokadını
Dur dur, ıslak sopayla dövecek bizi.
Ne kadar akıllısın la sen.
vurdu. Ve Tung Tung Sahur da ona yardım ediyor. Çok iyi bir ikili olmadılar mı sizce de?
Rose iyi misin aşkım? Namaz mı kılıyorsun?
Sen Larry misin gerçekten?
<laughs> Namaz mı kılıyorsun ya harbiden?
Ama valla benzemiyorsun gibi.
Bir kamyon adamı boşuna mı dövdük abi? Bir de sevgili olamayacağız.
Aa hayır.
Ya ne şapşiksin.
Üzücü mü bit?
Sen benim yakışıklı filmsin.
Aa! Tekrar barıştılar abi. Sevilenler yorumlara yapsın, like atsın.
Bizi sevenler yorumlara Larry yazsınlar bence.
Kocaman adam nasıl da kızardı be.
Yorumlara Lili Larila yazın.
Çok tatlı ama değil mi?
Sıradaki filmimizde Lili Larila'nın doğumdan büyümüne neler başına geldiğini görüyoruz. Evet, bu bebek Lili Larila bin dokuz yüz doksan beş yılı ve şimdi çocuk hali iki bin bir yılı, bakın dans ediyor sevimli sevimli. Şuna bakın, çok sevimli değil mi? Ve artık okula başladı. Şuna bakın, çantasıyla çölden okula doğru gidiyor ve günlerce babamın okula giderken yaşadıkları gibi. iki bin yirmi beş ve şu anki hali. Oo, devasa ve çok ürkütücü bir görünüm var. iki bin otuz bir tutuklanıyor. Hayır. Lili Larila hapse gidiyor. Bakın zincirlerle götürüyorlar. iki bin elli iki yılında çok yaşlanmış ve hala bir hapishane hücresinde abi, çok üzücü. Şuna bakın, mahsur. iki bin yetmiş yedide hapisten kaçmış. Bakın kafesi orada ve robotik hale gelmiş yarısı. Oo! Tüm şehirden intikamını alacak gibi çocuklar, ne diyorsunuz? iki bin seksen yedi daha da teknolojik hale gelmiş. Bakın ayrı bir kaktüsü var ve robot polislerle savaşıyor. Şuna bakın. Ve iki bin doksan dörtte onu tekrar yakalıyorlar. Hayır. Şu hale bakın. İşi bitmiş gibi. Ve iki bin yüz altmışta tamamen iskelete dönüşmüş. Ve cennete gitmiş, melek olmuş abi. Üzülenler yorumlarda belli etsin kendini. Şuna bakın. Aa, ne oluyor lan? Paralel evrene mi gitti? Ne oluyor bu halde? Bambaşka bir Lili Larila görüyoruz şu an. Oho.
Okan Okan Okan.
Ne oluyor?
Onun kapının önünde çok fena bir şey gördüm. Kocaman bir fil vardı oğlum. Burada ne arıyor ya bu?
Bir dakika, fil mi?
Evet.
Ha, filin şehirde ne? Bir dakika, bu Lili Larila. O F C ailesi, bakın Lili Larila'nın filmlerini izliyorduk gecenin üçünde ve Lili Larila şu anda dışarıya gelmiş olabilir. Şu anda şehirde olabilir. Bir dakika gel kanka. Ufaktan bakalım. Bakın hava da aydınlanmış. Bir dakika şöyle dışarıya çeksene kanka. Ama bir şey gözükmüyor değil mi? Her şey normal gibi, mezarlık falan var biliyorsunuz. Evimin karşısında bir mezarlık var ama fil yok. Mezarlık var, her şey var, fil. Ben göremedim. Sen emin misin kanka? Şehirde filin ne işi var?
Oğlum inanmıyorsan gel kapının önünde gösterelim ya.
Eğer gerçekten dışarıda bir fil varsa bu kesinlikle ama kesinlikle Lili Larila'nın çocuklar. Lili Larila'yı görmek için şimdi kapıya çıkacağız. Kanka gel gel gel. Bir dakika.
Kapıyı da kilitlemiştim, bakın biliyorsunuz yaratıkların girmemesi için kapıyı kilitlemiştim ama ona rağmen girmiyor. Gel kanka gel gel gel. Şöyle sen de şu terlikleri giy kanka. Şimdi hemen kapıya bakacağız çocuklar. Kapıya bakacağız. Gel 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 gel. Dışarıdan deli gibi sesler geliyor ama bunlar rüzgar sesi mi yoksa bir filin ayak yürüme sesleri mi? Hiçbir fikrim yok. Bir sessizce açıyorum. Bir dakika. Kanka kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver. Çocuklar, çocuklar şimdi size dışarıyı göstereceğim ve eğer gerçekten Lirili Larila şehre geldiyse siz onu göreceksiniz. Bu videoda onu göreceksiniz. Videodan ayrılmayın. Bir dakika. Lili Larila'yı şu an görebiliyorum. Bakın size de gösteriyorum. Lili Larila'yı görüyor musunuz çocuklar? Şu anda sokağımda.
Elephant is walking in the desert with its massive sandals and a clock ticking tic-tac.
Şuna bakın, devasa. Ondan kaçmamız gerek.
Cactus spines give me a flashback attack. Uncle arrives on a blue hot
O S F C ailesi, O S F C ailesi. Lili Larila'yı gördünüz mü sokağımda? Umarım Lili Larila evime gelmez, sokağımdaydı. Neyse ki sokağımdaydı, evime gelmedi. Belki de evimi bulamamıştır abi. Çünkü o devasa aptal bir fil. Gel kanka gel gel gel. İçeri girelim, içeri girelim, gel gel. Allah'tan Lili Larila sokağımdaydı, evimde değildi abi. O yüzden şimdi yine de kapıyı kilitliyorum ve Lili Larila'nın filmlerine devam edebiliriz. Çünkü o sokağımdaydı, evimde değildi. Yani bu bizim için bir problem arz etmiyor çocuklar. Artık tekrardan geriye kalan iki Lirili Larila filmini izlemeye geçebiliriz. Bakın geriye sadece on iki yaş ve on altı yaş Lirili Larila'nın filmleri kaldı. Şimdi bu filmlerle videomuza devam ediyoruz. Neyse ki Lirili Larila benim evimi bulamadan sokaktan ileriye doğru gitti. Umarım tekrar geri gelip benim evimi bulmaz. Biz şimdi sıradaki filmimiz on iki yaş ve üzeri Lirili Larila seni avlıyor izliyoruz çocuklar. Hazır mısınız? üç, iki, bir başlattım. Evet, bir Backrooms'tayız. Bir dakika, burası Backrooms. Backrooms'tayız ve sanırım burada yalnız değiliz çocuklar. Devasa bir like işareti, bu size bir hatırlatıcı olsun. Aa! Lili Larila orada.
Los lirililitos dicen larilá.
Aa!
Los lirililitos dicen larilá.
Peşimize düştü, şuna bakın. Yavru bir Lili Larila gibi görünüyor ama o yavru da olsa çok tehlikelidir.
Los lirililitos dicen
Çünkü sonuçta Lirili Larila familyasından. Aa, geliyor geliyor. Şuna bakın. Kaç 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 kaç. Şu kapıdan devam etmeliyiz bence. Ha, ne oluyor? Başka bir yol, başka bir yoldan mı gideceğiz? Lili Larila burada bakın.
lirililitos dicen larilá.
Devasa ayakları ve terlikleriyle peşimizden yürüyerek geliyor.
Los lirililitos dicen larilá. Los lirililitos dicen
Kaç kaç kaç. Burada boş bir koridor var. Buradan devam et. Backrooms, Backrooms çok gizemli, çok böyle sınırsız bir yer. Buradan çıkmak imkansız ve burada Lili Larila ile baş başayız çocuklar.
dicen larilá. Los lirililitos dicen larilá.
Hayır hayır hayır, geliyor. Kaç kaç kaç.
Los lirililitos dicen larilá.
Her yer çok korkutucu değil mi? Her yer çok ürkütücü ve ıssız. Backrooms gerçekten inanılmaz korkutucu, korkutucu bir yer. Eskisi gibi yine Backrooms'la ilgili video yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Galiba ondan kurtulduk.
Lirililitos dicen larilá.
Aa, geliyor.
Los lirililitos dicen larilá.
Abi tekrar tekrar peşimizde.
Los lirililitos dicen larilá.
Ondan kur ondan kurtulmamız gerek ama hiçbir şekilde peşimizi bırakmıyor. Aa, tamam. Sanırım ondan kurtulduk.
Nereye gitti?
Dicen larila.
Aa, kurtulamadık burada.
Ah.
Hayır. Ve bakalım hangisi daha güçlü? Lili Lala mı, şimpanzini Bananini mi? Bu animasyonda onu görüyoruz. Şimpanzini Bananini'nin yavruları, şuna bakın ne kadar sevimliler ve Lili Lala'ya çarptılar. Lili Lala'ya bakın. Hortumuyla bağırıyor, şuna bakın. Oo! Ayağının ne kadar büyük olduğuna bakın. Yavru şimpanzini Bananini'leri yere düşürdü ve aa! Onları yiyor şu an. Abi inanamıyorum, bu, bu nasıl bir film? Aa! Şimpanzini Bananini geldi ve yavrularının intikamını alıyor. Lili Lala'ya saldırıyor. Sizce kim yener? Hemen yorumlara tahmininizi yazın çocuklar. Aa! Yavrusu onun yüzünden öldü ve aa, kolları çıktı. Kaslı kollarına bakın. Ne oluyor? Oo! Lili Lala kaktüs topları bıraktı ve onlarla şimpanzini Bananini'ye saldırıyor. Oo! Oo, kafasına battı. Kaktüs battı kafasına. Üzülenler yazsın. Aa! Kaktüs toplarını görüyor musunuz abi? Gerçekten Lili Lala çok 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 tehlikeli ve şimpanzini Bananini'yi dev ayağıyla ezmeye çalışıyor. Oo! Sizce kim kazanacak abi? Şuna bakın, Lili Lala devasa ama şimpanzinin de kasları devasa. Aa! Buz kabuğuyla onu kaydırdı. <laughs> Terliği çıktı ve şimpanzini Bananini Lili Lala'yı dövüyor. Aa! Kafasını kopardı ve bitti. Bu neydi böyle? Şimpanzini Bananini Lili Lala'yı nasıl yenmeyi başardı? İnanılmaz korkutucuydu. Belki de şimpanzini Bananini hakkında da video çekmeliyiz. Çünkü Lili Lala'yı yenebilecek kadar güçlü bir şey gördünüz değil mi? Çok... Ne oluyor? Ne oluyor? Şu an ev sallanıyor lan, ne oluyor? O S F C ailesi, bir dakika bir dakika. Hemen kamerayı alıp hemen kamerayı alıp çekmem gerek. O S F C ailesi, O S F C ailesi, şu anda ev sallanıyor resmen. Oo! Oo! Ev sallanıyor şu an, evde devasa bir şey olduğu kesin ve bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Bu Lili Lili Larila. Oo! Ev sallanıyor abi, devasa bir fil şu an evde. Lili Larila şu an evde ama hangi oda acaba? Yatak odası. Oo! Oo, neredeyse yere düşeceğim, neredeyse yere düşeceğim. Yatak odasında değil galiba, galiba salonda çocuklar galiba. Oo! <laughs> Lili Larila evimde ve şu an yürümeme bile izin vermiyor. <laughs> Lili Larila şu an evimde. Lili Larila'nın yanına gideceğiz. O şu anda salonda ve her adım attığında ev sallanıyor. <laughs> Tamam tamam, şimdi salonun kapısını açacağım ve size Lili Larila'yı göstereceğim çocuklar. Hazır mısınız? Benimle birlikte üçten geriye sayın. üç, iki, ooo. <laughs> Lili Larila hareket etmeme izin vermiyor. Onu çekmeme izin vermiyor. Ama şimdi, şimdi kapıyı açıp onu görme zamanı çocuklar. Kapıyı açıyorum ve içeri dalıyoruz hadi.
Lirili larila. An elephant is walking in the desert with its massive sandals and a clock
<laughs>